Şimdi yapan, öncelikle yapanlardan, bu hizmeti bizlere yapanlardan Allah razı olsun. İlçemize güzel bir eser olmuştur. O vesileyle bizim de burada bir mekanımız olacak inşallah.
Çaykara'mız küçük şirin bir ilçe. Zaten son zamanlarda turizme açık, turizmle gelişmeye çalışan bir Uzungöl'ümüz var zaten. Ünlü. Yaz sezonunda çok fazla turist alıyoruz. Çaykara'mızda konut sıkıntımız vardı. TOKİ'lerle beraber bu konut sıkıntımızı aşmaya çalışıyoruz. Geldik, gezdik, gördük. TOKİ'ler, TOKİ konutları gayet güzel. İhaleye çıkacak dükkanlarımız, satılacak dükkanlarımız var. Bununla beraber hem turizmle beraber Çaykara'mızın gelişmesini sağlayacağına, katkı sağlayacağına inanıyoruz. Evet, geldik, gördük, gezdik. Dükkanlar, konutlar gayet güzel. Oturulabilecek, ikamet edilebilecek yapılar.
Benim kurada dairem çıktı zaten. Çok muhteşem bir proje oldu. Öncelikle onu söyleyeyim. Çaykara'ya yakışan bir proje oldu. Yapısıyla, efendim, şekliyle, mimarisiyle, standartların üzerinde bir proje. Çaykara'ya çok yakıştı. Vesile olanlara çok teşekkür ediyoruz. Aslında dükkanlardan bir tanesini almayı düşünüyorum. Dükkanları da gezdim. Dükkanlar çok kullanışlı. Efendim, ihtiyaca cevap verebilecek büyüklükte ve şekilde. Ben büro olarak düşünüyorum. D6'da zaten burada 6-7 blok var. D6'da bir dükkan düşünüyorum. Efendim, fiyatları da makul diye görüyorum. Ama açık artırmaya girecek tabii. Oradaki fiyat ne olur bilemem ama şu anki var olan fiyat başlangıcı makul gözüküyor.